Tebrik ediyorum seni. Çorapla mı geldin buraya? He? Çorapla mı? Bakayım hani? Ah! <laughs> Al tamam, abla da geldi bak. Şimdi ablaya yardım edersen sana bir şey var. Bir sürpriz var sana.
Niye var?
Evet, gel bak. Ama sürpriz için bunların hepsini taşıyacaksınız eve. Eve kadar bunları götüreceksiniz. He? Evet, ablaya yardım edeceksin. Bak ne var bak sürpriz.
Ne var?
Ne var acaba bunun arkasının içinde? Bak bu annenin elindeki ne? Bunu takarsan bunun içinden bir şey çıkacak. Bunu takmazsan başka bir şey çıkacak.
Yeter.
Aa, önce onu taşıyacaksın, ondan sonra. Yerlere yağmur yağıyor, sen yalın ayak geliyorsun buraya. Arkadaş ben anlamıyorum seni. Hadi bin sen de abla götürsün seni. Aferin sana, çok güzel görünüyorsun.
Birazcık ağırlaştı.
Duman yardım et. Yardım et Berkay'a. Hop, bravo. Park yapın arabayı. Hani gerisi bunların? Hani gerisi nerede bunların? Aferin. Hepsini taşıdığına göre o zaman sana artık sürpriz olur. Al. Ama bak sürpriz ama onu takarsan sürpriz çok güzel bir sürpriz olacak. Tak onu. Tak onu. Heh. Şimdi bak, şimdi aç bakayım. Çok güzel bir sürpriz çıkacak şimdi açınca. Evet.
Bakalım.
Oo! Ne acaba Berkay, ben de merak ettim.
Vermeyeceğim.
Ah!
Bana aldınız.
Evet, evet.
Senin bu.
Hayır, Berkay.
Berkay. Ama onu kapattırsan başka şey çıkar. Onu tak. Onu takarsan güzel bir şey çıkacak bak.
Hazır mısın? 1,
2, 3. Oo! Wow! Spider-Man. Hem de kapüşonlu. Berkay gördün mü? Bak Spider-Man'i taktın, Spider-Man çıktı. Demek ki başka bir şey taksaydın o çıkacaktı.
Evet.
Değil mi? Spider-Man değilmiş ama <laughs> sadece man'miş Berkay. <laughs> Sadece man yazıyor.
Spider-Man.
Ama çok güzel gerçekten. Çok havalı. Da büyük büyük gibi sanki, değil mi Berkay'a? Berkay sana biraz büyük gibi sanki bu. Bunu abla alsın, tamam mı?
Hayır.
Ama abla alsın çünkü sana büyük bu. Değil mi?
Ben de alsın.
<laughs> İyi hadi tamam, sana alsın ya, hadi senin olsun. Giy. Güzel mi? Beğendin mi? Hadi bir öpücük gönder o zaman Spider-Man.